Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Fonda çok teveccüh gösterdiğiniz TOPİTOP modeliyle çalışılmış bir patik örneği görmektesiniz. Bu patik örneğini bu videomuz içerisinde birlikte irdeleyeceğiz. Nasıl çalışabileceğimizi, hatta nasıl farklılıklar oluşturabileceğimizi gözden geçireceğiz. Çalışmamıza hazırlamış olduğum iki ayrı patik motifini inceleyerek başlayalım. Gördüğünüz gibi yan desenlerde farklılık var ve bir tanesi diğerinden bariz biçimde büyük. Bu büyüklüğün nedeni aslında kullandığım zincir sayısı değil. Her ikisinde de aynı zincir adedi kullanıldı. Ama şöyle de yaptığımda göreceğiniz gibi bir tanesi diğerinden neredeyse bir parmak kadar büyük. Bunun sebebi ilk çalışma sıramda altta sadece ikili trabzanlar kullanmış olmam. Halbuki diğerinde ilk çalışma sıramda ikili trabzanlar yerine yarım trabzanlar kullandım. Bu patiklerinizi büyütmek ve ufaltmak adına bir tane küçük ipucu. Bir diğeri tabii ki tığ numarasını değiştirmek. Ben bugün üç numara tığla çalışıyorum. iki buçukla çalışırsanız daha ufak, üç yirmi beş veya üç buçuk numaralı tığla çalışırsanız kesinlikle daha büyük patikler elde edebileceğinizi unutmayın. Ve çalışmamıza on yedi tane zincir çekerek başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. İlk iki zincir gözeneğini kullanmayacağız. Yuvarlamada harcayacağız bunu. Üçüncü zincir gözeneğine bir tane yarım trabzan yapıyoruz ve bu bizim yuvarlama köşemiz olmuş olacak. İşte takip eden gözeneğe bir tane yarım trabzan ve bir tane daha yarım trabzan çalışıyoruz. İki tane yarım trabzan. Takip eden on iki tane zincir gözeneğinin her birine birer tane yarım trabzan yapıp zincirimizin diğer başına kadar ilerlemiş oluyoruz. Şu anda üçüncüsünü yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Ve elimizde sadece bir tane gözeneğimiz kaldı. O gözeneğimizin de içerisine patiğimizin burnunu veya topuğunu oluşturmak üzere toplam beş tane yarım trabzan çalışıyoruz. Bu beş taneyi çalışırken otomatik olarak aynı gözeneğin içerisinde çalıştığımız için çalışmamız dönüş yapıyor. Ve şimdi elimizdeki zincir gözeneklerinin alt başlarıyla aynı hizalarda trabzancıklarımızı oluşturmak üzere ve hiç gözenek atlamamaya çok özen göstererek ilerliyoruz. Yine yarım trabzanlar yapmak marifetiyle Ve eşit sayıda eşit noktalarda trabzanlarımızı oluşturmaya devam ederek. Muntazam bir biçimde alt başa kadar ilerlediğinizde bakın karşı tarafta içine iki tane yarım trabzan yaptığınız gözeneğe gelmiş olmalısınız. Bu hizada da aynı biçimde aynı noktada iki tane yarım trabzanımızı yapıyoruz. Ve köşede yuvarlama boşluğumuz var, hatırlayın. Yuvarlama çalışmamızı devam ettirmek için bu boşluğun birinci zincirine değil ikinci zincirine bir yalancı sık iğne ile tutunuyoruz. Bir patik yapmanın en zor tarafı ilk kurulum sırasını düzgün olarak hazırlamaktır. Bu konuda itina göstermenizi öneririm. İki tane zincir çekip bir sonraki sıraya hazırlanıyorum. Şimdi doğal olarak saat yönünün tersinde dönmek marifetiyle ilerleyeceğim. Elimdeki çalışmayı tersine döndürmüyorum yani ve önümde bir tane trabzan, bir tane de içine iki tane trabzancık çalışmış olduğum gözeneğim mevcut. İşte bunların her bir tanesine sırayla batmak marifetiyle ikişer tane yarım trabzan çalışacağım. Bu birincisinin içinde çalıştığım iki tanesi. Şimdi ikincisinin içine iki tane çalışacağım. Ve üçüncü gözeneğin içerisine de iki tane yarım trabzan çalışarak ilerleyeceğim. Ve tabii ki takip eden gözeneklerimizin her birine bir tane yarım trabzan çalışmak marifetiyle ilerliyoruz. Nereye kadar? Burna doğru gelene kadar. Birkaç tane daha yapalım. Burunda hatırlayın içine beş tane trabzan çalıştığımız tek bir gözeneğimiz vardı. Ondan bir önceki gözenekten başlamak marifetiyle. Önce bir tane, sonra bir tane daha. Ve o beşlemenin ilk trabzan gözeneğindeyim şu anda. İçine iki tane. İkincisine yine iki tane. Üçüncüsüne yine iki tane şeklinde ilerliyorum. Bütün köşenin içerisine çalışmış olduğum beş adet trabzancığın her birinin zincirine ikişer tane çalışmak marifetiyle döndüm. Bir de başlangıçta diğer tarafta çalışmıştım. Aynısını bu tarafta da uyguluyorum. Yani toplam yedi defa çiftli çalışma yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa ikişer tane yarım trabzan çalıştım. Şimdi aşağıya kadar her bir gözeneğe bir tane yapmak kaydıyla yarım trabzanlarımı yaparak ilerliyorum. Nereye kadar? Burundaki kısma gelene kadar.
Peki burundaki kısma geldiğimi nereden algılayacağım? Diğer tarafta hatırlayın bir, iki, üç tane gözeneğe ikişer tane çalışma yapmıştık. İşte onların tam karşısında kalan son üç tane gözeneğimize aynı biçimde bu tarafta da ikişer tane yarım trabzanlar çalışarak turumuzu tamamlayacağız. Ve böylelikle karşılıklı noktalarda içlerinde ikişer tane trabzan çalışılmış üçer tane yuvamızı oluşturmuş olacağız. En tepedeki yuvarlama trabzanımızın zincirine ise bir yalancı sık iğne ile tutunduğumuzda turumuzu tamamlamış olacağız. Şimdi bir sonraki tura başlamak üzere iki tane zincir çekiyoruz. Şimdiki çalışma biçimimiz bu sırada biraz daha farklı. Birinci trabzan gözeneğine bir değil iki tane yarım trabzan ama ikinci trabzan gözeneğine bir tane yarım trabzan. Bir kere yaptık. Aynı çalışmayı üç kere yapacağız toplam. Yani şimdi iki tane, sonra bir tane. Bu ikinci çalışmamız oldu. Üçüncüsünü yapıyoruz. Birinci gözeneğe iki tane, ikinci gözeneğe bir tane çalışıyoruz ve takip edenleri aşağı uca gelene kadar, çiftli trabzanlara gelene kadar çalışıp geliyoruz. Her gözeneğe bir tane. Ve şimdi yine bir sıra aşağıdaki içerisine çift çalışılmış trabzancıklarıma geldim. Bunlara da tıpkı diğer başta yaptığımız gibi birinci gözeneğe iki tane yarım trabzan ve ikinci gözeneklerine bir tane yarım trabzan çalışmak marifetiyle bütün burun kısmını döneceğim. Bir tane daha birlikte yapalım. Birinci gözeneğe iki tane, ikinci gözeneğe bir tane ve böyle bu rutinle bütün burundaki çiftli trabzancıkları birer birer taramış olacağız. Birinci gözeneklere ikişer tane, ikinci gözeneklere bir tane. Ve burun kısmımızdaki rutinimiz bittikten sonra yan tarafta tabii ki her gözeneğe bir tane yarım trabzanla ilerliyoruz ve bu aşamada burnun ve topuğun oluşa geldiğini de gözlemliyorsunuz. Patik tabanımızın son sırasını çalışıyoruz artık. Sırayla bütün gözeneklerimizin yarım trabzancıklarını yapıyoruz. Nereye kadar? Yine bir sıra altta çiftli trabzanlar önümüze gelene kadar. Çiftli trabzanlara geldiğimizde ki bakın şu anda gelmiş vaziyetteyim. Tıpkı diğer başta yaptığımız rutini tekrarlayacağız. Nasıl o rutin? Birinci gözeneğin içerisine bir değil iki tane, ikinci gözeneğe bir tane. Bir sonrakine tekrar ediyorum. Birinci gözeneğe iki tane, Ve ikincisine bir tane olmak üzere sıranın başına kadar ilerliyoruz. Bir tane daha kaldı. Ve son gözenek içerisinde ilk bacağı iki tane, ikinci bacağı bir tane yarım trabzanımızı çalıştıktan sonra yuvarlama zincirimizin tepesine bir yalancı sık iğne ile tutunduğumuzda taban çalışmamızı mükemmelen tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum ve artık önümdeki trabzan gözeneklerinin sadece arka kulaklarıyla çalışarak devam edeceğim. Arka kulaklardan birer sık iğne yapmak marifetiyle bir tam tur ilerliyorum. Sadece arka kulaklardan çalışıyorum. Ve sıramızın sonuna kadar ilerledikten sonra ilk yapmış olduğumuz gözeneğe bir yalancı sık iğne ile tutunuyoruz. Bu aşamaya kadar hatırlayın, çalışmamızı hiç ters yönüne çevirmedik. Şimdi ters çevirmeye başlamamız lazım. Bir tane zincir çekiyorum ve ters yöne dönüyorum. Eğer bu noktada ters yöne dönmeden çalışmaya devam ederseniz işte bu yandaki gibi desenler elde ediyorsunuz. Ters yöne dönerek her sıra sonunda çalışmaya devam ederseniz bu şekilde bir çalışmayı elde etmiş oluyorsunuz. Bu çalışmamızda küçük patiğin modelini uyguladığımız için ters yöne döndükten sonra bir de zincirimi attıktan sonra sırayla bütün gözeneklerin yine arka kulaklarından tutunarak devam edeceğim. Ve bir tam tur bu yönde ilerleyeceğim. Ve tam tur çalıştıktan sonra sıranın en başındaki sık iğneye bir yalancı sık iğne ile tutunuyoruz. Bir zincir çekip tekrar yönümüzü çevirip ve tekrar arka kulaklardan çalışmak marifetiyle takip eden sıramızı aynı rutin içerisinde hazırlıyoruz. Bu şekilde birkaç sıra çalışarak patiğimizin yan duvarını oluşturacağız. Kaç sıra çalışacağız? Biz üzerinde bir inceleme yaparsak bir sıra çukurda bir sıra dışarı çıkık haroşa dişi gibi duruyor ve bu şekilde üç tane batık, üç tane de çıkık sıramız var. Ve bizim de şu ana kadar yaptığımız çalışmanın sonucunda bir tane batık, bir tane çıkık sıramız oluşmuş vaziyette. Yani toplam önlü arkalı altı sıra çalıştığınızda bu görüntüyü elde edeceksiniz. Bu aşamaya gelene kadar çalışmamızda ilerleyelim.
Patiğimizin yan duvarı üzerinde dış yüzeyde üç tam diş görünene kadar çalışmamızı devam ettirdik. Her sırada dönmeyi ihmal etmedik ve artık son ilmeğimizi birleştirdikten sonra ipimizi kesebiliriz. Çünkü çalışmamıza bir başka noktadan devam edeceğiz artık. Farklı boyutlarda çalışmak isteyebileceğimizi düşünerek sayılarla boğuşmaksızın ipimizi kestiğimiz noktayı arka bölüm yani topuk olarak kabul edip burun kısmını tespit etmek üzere elimdeki çalışmayı ikiye katlıyorum. Ve en ortada kalan zincir gözeneğine bir tane işaret iğnesi takmak marifetiyle burunun orta noktasını belirlemiş oluyorum. Bu zincir gözeneğinden geriye bir, iki, üç, dört ve beş tane sayıp yeni ipimi beşinci gözeneğin içerisinden ekliyorum. İki iple bir arada bir tane zincir çektikten sonra artık işaret iğnemi çıkartabilirim ve sırayla önümdeki bütün gözeneklere normal yerlerinden birer tane sık iğne çalışıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz taneyi çalıştıktan sonra önümdeki zincir gözeneğini atlayıp bir sonraki zincir gözeneğine batıyorum ve buraya bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Şimdi arka yöne dönüyorum, bir tane zincir çekiyorum ve sırayla bütün gözeneklere, önümdeki bütün gözeneklere birer tane sık iğne çalışmak marifetiyle ve toplam üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane. Onuncusu başladığınız zincir gözeneğidir. on tane sık iğnemi hazırlıyorum. Tabii ki bu taraftan da bir tane zincir gözeneği atlayacağım ve bir sonrakine bir yalancı sık iğne ile tutunacağım. Şimdi tekrar yönümü çeviriyorum. Bir zincir ve yine on tane sık iğne yaparak diğer başa ilerliyorum. Burun çalışması aynen bu şekilde ilerliyor. Yani değişmez sık iğne sayınız on tane ve on taneyi tamamladığınızda önünüzde aşağıdaki sıradaki ilk gözeneği atlayıp ikincisine tutunmak marifetiyle bir yalancı sık iğne yapıp ondan sonra diğer yöne dönüyorsunuz. Önce bir zincir çekip sonra ilk gözenekten başlamak üzere yine on tane sık iğne yapıyorsunuz.
Ve onuncu sık iğnenizi yaptığınızda zaten aşağıdan gelen yükselti tek çizgi halinde sizi uyarıyor. Aşağıdaki sırada yan tarafta takip eden gözeneği atlayıp bir sonrakine bir yalancı sık iğne ile tutunuyorsunuz. Ondan sonra tekrar aynı çalışmayı diğer yönde yapacağız. Önce bir tane zincir, on tane sık iğne ve bu tarafta bir tane gözenek atla, bir sonrakine bir yalancı sık iğne ile tutun şeklinde burun kısmımızı oluşturana kadar ilerliyoruz. Ve burun kısmımızda başladığımız sıra dahil önlü arkalı toplam on bir sıra çalıştım ben şu anda ve on birinci sıramın sonunda her zaman yaptığım gibi yandaki gözeneği atlayıp bir tane yalancı sık iğne ile tutundum. Bu sizin ölçülerinizde de aşağı yukarı aynı hizalara denk gelmeli. Özellikle patiği üstten de gösteriyorum ki hangi hizaya kadar ilerlediğimi görmüş olalım diye. Şimdi yapacağım çalışma, daha sonradan hem kurdele geçirecek olduğumuz hem de topi toplarımızı yerleştirmemize izin vermek üzere beş zincir çekiyorum. Önümdeki bir, iki, üç tane gözeneği atlayıp dördüncüsüne bir sık iğne yapıyorum. Bütün sırayı bu şekilde döneceğim ama bir iki taneyi gösterelim. beş zincir yukarıdan, aşağıdan bir, iki, üç tane gözenek atlıyorum ve dördüncüsüne bir sık iğne ile tutunarak ilerliyorum. Bu şekilde sıranın diğer başına kadar ilerleyelim. Patik parçamın üzerinde çepeçevre gözeneklerimi yaparak ilerledim ve şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane gözenek oluşturdum ve son gözenek aşamasına geldiğimde bakın başladığım zincir gözeneği burada. Şimdi iki tane zincir çekiyorum ve başladığım gözeneğin dibine batıp bir tane ikili trabzan yapmak marifetiyle son beşli zincir gözeneğimi oluşturmuş oluyorum. Üzerine bir zincir ve artık geriye dönüyorum. Aynı gözeneğe batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi topitop çalışmama başlayacağım. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Ve bu aşamada hemen topitop çalışması nasıl yapılıyordu bir hatırlayalım. İki yükselti arasındaki sık iğne gözenekleriyle çalışıyorduk ve bu sık iğne gözeneklerinin sadece arka kulaklarından tutunmak marifetiyle ikili trabzanlarımızı hazırlıyorduk. İşte o arka kulağın içerisine bir, iki, üç, dört, Ve beş tane ikili trabzan çalışarak ilk topi topumu hazırlıyorum ve bunu takip eden boşluğa bir sık iğne ile tutturuyorum. Sonra sırada gelen iki trabzan arasında kalan sık iğnenin arka kulağından tutmak marifetiyle aynı çalışmayı tekrar edeceğim. Yani buraya da beş tane ikili trabzan çalışacağım. Ve ikinci çalıştığım grubu da takip eden gözenekli beş zincirlik gözeneğime bir sık iğne ile tutturacağım. Aynı bu şekilde ilerleyeceğiz. Ve hep zincir gözeneklerin arasında kalan sık iğnelerin arka kulaklarına beş tane ikili trabzan yapacağız ve takip eden gözeneklerin içerisine bir sık iğne ile tutturacağız. Sıra sonunda buluşalım. Ve birinci çalışma sıramın en sonuna geldiğimde bu sıranın başlangıcında ilk yapmış olduğum sık iğne gözeneğine bir yalancı sık iğne yapmak marifetiyle tutunuyorum. Şimdi ters yöne nasıl döneceğimizi inceleyelim. İlk yapmış olduğumuz topi topun birinci, ikinci ve üçüncü gözeneklerine birer yalancı sık iğne yaparak biraz ilerliyoruz. Sonra bir tane zincir ve şimdi ters yöne dönüyoruz. Zincir çektiğimiz noktaya geri dönüp aynı noktanın içerisine bu sıranın ilk sık iğne gözeneğini çalışıyoruz ve ters yönde ilerlemek marifetiyle hep iki topi top arasında kalan sık iğne gözeneğinin arka kulağından tutmak ve bu noktadan batmak marifetiyle yeni topi toplar hazırlıyoruz. Prensip aynı. Arka kulağın içerisine beş tane ikili trabzan çalışıyoruz. İki tane yükselti arasındayız ve bunu takip eden topi topun ortasındaki zincire, yani üçüncü zincirine bir sık iğne ile tutturuyoruz. Şimdi yine iki topi top var önümüzde ve aralarında bir sık iğne gözeneği var. İşte onun arka kulağından tutup buraya da yeni bir topi top çalışıyoruz. Ve her çalıştığımız sırada son sıranın bize doğru baktığını ve bir önceki sıranın bize arkasını dönmüş gibi durduğunu gözlemliyoruz. Bakın alttaki sıra bize ters dönmüş durumda, üstteki sıra bize yönünü çevirmiş durumda. Alttaki sıradaki topi topun ortasındaki zincire tutunuyorum ve bu şekilde hep ortadaki sık iğnelerin arka kulağından çalışmak ve takip eden topi topun ortasındaki zincire tutunmak marifetiyle çepeçevre ilerliyorum. Ve tabii ki ikinci sıramın sonuna geldiğimde de tutunma noktam yine bu sıranın başlangıcında yaptığım sık iğne gözeneği. Bu noktaya bir yalancı sık iğne yaparak tutunuyorum. Ve bu sıranın başlangıcında ilk yapmış olduğum topi topun birinci, ikinci ve üçüncü gözeneklerine yalancı sık iğnelerle ilerliyorum. Bir zincir çekip tekrar arka yöne dönüyorum ve ilk tutunma noktam olacak olan sık iğnemi hazırlıyorum. Ve sıranın sonunda da aynı bu noktaya tutunduk biraz önce, hatırlayın. Demek ki her sıra sonunda tutunma noktamız burası.
Takip eden sıralarda nasıl çalışacağımızı rutin hale getirdikten sonra şimdi bir de kaç sıra çalışacak olduğumuzu inceleyelim. Gördüğünüz gibi şu anda iki sıra çalıştık ve bunun sadece bir sırası kabartı ve sırtı bize dönük biçimde görünmekte. Bitmiş olan botta da bir, iki, üç, dört ve beş sıra çalışılmış durumda. İstediğiniz kadar sıra çalışabilirsiniz elbette ama son sıranızın sırtı size dönük bir sıra olmasına özen gösterin. Bu hatırlatacağım birinci husus. İkinci hususta eğer benimle birlikte topitop yelek veya şapka çalıştıysanız topitopları yedi tane, dokuz tane, beş tane ya da üç tane trabzanlarla oluşturabileceğiniz konusunda da bir bilginiz zaten var. İsterseniz patiğinizdeki topitopları üç tane trabzanla da oluşturabilirsiniz ama çok daha küçük mercimekten biraz hallice tombiklikler elde edeceğinizi de göz ardı etmeyin. Son çalıştığınız sıralarınız daima biraz daha açık olacak. Aşağıda kalan sıralar sırayla yukarı doğru çıktıkça hafif toparlayacak. Son sırada buluşalım. Son sıramı çalıştıktan sonra bu sıranın başlangıcındaki ilk sık iğneye bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum ve hiçbir şey yapmadan diğer yöne dönüyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum ve önümdeki beş tane trabzanlı topitop bana sırtını dönmüş olarak duruyor. Şimdi bunun birinci trabzanına bir sık iğne yapıyorum. İkinciye atlıyorum, üçüncü trabzanına bir sık iğne yapıyorum. Dördüncüye atlıyorum, beşinciye bir sık iğne yapıyorum. Aradaki sık iğne gözeneğini atlıyorum ve ikinci topitopun birinci trabzanına bir sık iğne, üçüncü trabzanına bir sık iğne ve beşinci trabzanına bir sık iğne yapıyorum. Aradaki sık iğne boşluğunu atlıyorum. Takip eden topitopun birinci, üçüncü ve beşinci gözeneklerine birer tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi hafif toparlıyor bu sıradaki çalışmam. Yani birer atlayarak sık iğneler yapmak marifetiyle sıranın sonuna kadar ilerliyoruz. Ve sıramızın sonuna kadar çalıştığımızda topitoplarımız gereğince toparlanmış hale de geliyorlar. Bu sıranın başlangıcında ilk çalıştığımız sık iğnenin dibine bir yalancı sık iğne yapmak marifetiyle tutunuyoruz ve artık ipimizi kesebiliriz. Artık kordon ve kordon ucunda topitop yapma çalışmasına geçmeye hazır hale geldik. Patik kordon çalışmamız için istediğimiz uzunlukta bir zincir çekiyoruz. Referans olması adına şöyle bir açıklamada da bulunayım. Patiğinizin boynunun dışında her iki yandan da beşer santim kalırsa bu yeterli bir ölçü olacaktır. Şimdi en sonda bir tane zincir çekiyorum. Çok bildiğimiz bir şey. Sırayla bütün gözeneklere birer tane sık iğne yaparak kordoncuğumuzu hazırlayacağız.
Bu çok basit kordon yapma sistemi ipi bükerek yaptığımız veya üç ilmekle çalıştığımız katı kordonlara kıyasla hem daha esnek hem de bebeğimizin ayak bileğini kasmayacak, kan dolaşımını bozmayacak özellikle bir kordon yapma sistemidir. Aynı kordon biçimini bebek yakalarına uygulayacağınız kurdeleler yerine de öneririm. Kordon başlarına da ayrıca topitop motifleri çalışmak istiyorsanız iç bükey olmasını sağlamak üzere yapacağınız çalışma sanki bir yelpaze hazırlarmış gibi başlamak. Yani son gözeneğin içerisinden bir tane sık iğne, bir tane yarım trabzan ve beş tane ikili trabzan sonrasında ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve beşincisi sonrasında yine bir tane yarım trabzanla bitirmek ve son olarak bir tane sık iğne çalışmak. Gördüğünüz gibi iki boyutlu bir yelpaze elde etmiş durumdayız. Bunu şimdi üç boyutlu hale getirmek için örneğimizi baş aşağı çevirip diğer baştaki zincir gözeneğinin iki tarafından da batmak suretiyle tığımızla buradan bir ilmek alıp bir yalancı sık iğne ile toparladığınızda bakın iç bükey ve dış bükey hale getirmiş oluyorsunuz. İplik uçlarınızı kesmek ve temizlemek marifetiyle topitop uçlar bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Ve böylelikle topitop patik çalışmamızın sonuna geldik. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Bu ve benzeri pek çok çalışma yapmaktayım. Mutlaka aralarında henüz size ulaştıramadıklarım mevcuttur. Yine böyle güzel ve gösterişli bir o kadar da kolay modellerde buluşmaya devam edelim.